Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 15 abone olduk. Bu yüzden bir açıklama yapacağım sizlere. Arkadaşlar buradan gelene kadar ben çok şey yapmıştım zaten. Hiç böyle abonelere ulaşacağımı bilmiyordum. Demiştim ki 8 abone 3 abonede kalırız demiştim. Ama böyle yakınlarıma söyledim. Onlar abone oldu. Böylece ailemiz de büyüdü. 9 aboneye kadar hep böyle yakın akrabalarım, yakın arkadaşlarım hep oraya kadar yardım etti. Ondan sonra da dedim 9 aboneye geldiysek biz bundan sonra çıkamayız. Ama ilk böyle 10 abone olduk. Dedim kim abone oldu? Kim? Dedim ki kim abone oldu? Kim abone oldu? Kim abone oldu? Şimdi düşündüm. Hiçbiri aklıma gelmedi. Dedim bir abone olana bakayım. Tanıdığım filan da değil yani. Tanıdığım yok. Öyle bir tanıdığım yok benim. Dedim yabancı bir abone oluyorsa bana bu ya hesap değiştirmiştir ya da başka birisidir. Şey yaptım, bir baktım onun kim kişi olduğuna, yabancı. İşte o zaman ailemizin o kadar büyüdüğünü anladım. 10 abone olduk, 12 abone olduk. 2 kişi daha oldu. Onlar o arkadaşlarım oldu. 10, 15, 12 aboneden sonra gidemeyiz dedim. 12, 15 abone de olduk. 12 aboneden sonra da 3 abonemiz daha arttı. Arkadaşlar bunlar için hepinize çok teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Benim buraya kadar getirdiğiniz 20 aboneye kadar da çıkacağız çok yakında. 20 abone de olacağız. 5 abone daha gelirse 20 abone hedefimize başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.